Merhaba hepinize arkadaşlar ve bugün sizlerle ne yapacağız? İlk önce ben hala şunları çözemedim. Diğer videoda sadece benim şeyim çıkmış. Şimdi yine mi ben çıkacağım? İnşallah ben çıkmam. Çünkü halimi görmek istemezsiniz. Neyse. Yuh, oyun. Bazen bende böyle oluyor işte. Pardon. Özür dilerim. Neden böyle oluyor hiç anlamıyorum. Kafadan sallayalım. yüz yetmiş üç yetmiş iki seksen üç beş girmez. Of, hiç anlamıyorum ki. Bu adam değil, onu biliyorum. O canlı ya şimdi. Hep şey olacak. Yine bakacağım. Lan bu ne? Biz dünkünde oha. Az önce biz yetmiş üç de denedik. Bakın beyler, bu da yetmiş üçteymiş.
Bakın biz öncekisi buydu. Ya hadi. Yanlış mı yazıyorum, ne yapıyorum? Lan hadi. Ağzını. Şöyle tamam. Küfür için özür dilerim. Aha. T F iki oynayalım diyeceğim. Ama şey olacak. Ha merhaba arkadaşlar, bir aksaklık oldu galiba. Çünkü şey az önce ben internetten çektiğimi unutmuşum. İnterneti kapadım. Bu ne lan? Ha şimdi çekiyoruz ya. Evet. Ha merhaba arkadaşlar, bir aksaklık oldu galiba. Çünkü şey az önce ben internetten çektiğimi unutmuşum. İnterneti kapadım. Bu ne lan?
Ha, şimdi çektiniz ya. Evet. Aa, merhaba arkadaşlar. Ha, neyse. Evet, izledik kendimizi. Sesim bebe gibi çekiyor. Lanet olsun. Uh, T F K gelelim bari. Spy'e hiçbir şey gelmiyor bana ya. Çok üzüldüm. Oysa ki Spy'ı çok seviyorum ben. Kes lan. Sabirlik yaptım. Z X'ten. Yine sabirlik yaptım. Ananıza. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Az sonra bilgisayarım kapanacak. Eşyalar. Bakın beyler. Lan. Hep takılıyor. Şunu adamın kaydını yaptım. Bence bu daha iyi. Bu iyi. Bu da iyi. Bıçak zaten yok. Medya bu geldi. Hiç anlayamadım. Onunla da hiç olmadım. Buna makine geldi. Bence çok güzel bir şey. Pyro. Ben aslında hiç pyro kullanmam ama kullandığımda da ölürüm. İşte bu geldi. Neyse biz oyuna başlayalım. Magic iken neymiş? İşte in ama o iyiymiş, iyiymiş, güzelmiş. Ama kurtizm bir dakika. Ben hemen geliyorum. Evet beyler, geldim. Saate bakacaktım. Çünkü bir yere kadar kesmem lazım.
Bu arada yanımızda kimse yok. Fakiriz. <laughs> Ben neden girmedi? Bu arada şey işte var. Seyirci var. Canlı var, canlı var. Ve bu anda işte. Hayır, tabii ki de evet olacağız. Oha, adamı mı öldürdüm? Yok, ben öldürmedim, başkası öldürdü. Yoksa çıkar çıkmaz. Oo, dememiz. Ana, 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 ana. Keşke bu sarkıtı olsaydı. Oha. Ha, bizden de değil mi? Oo, çakal. Çakal. Payo yakar payo. Neyse payo alalım. Hemen değiştirelim çünkü canım sıkılıyor hemen. Spa'ya elçi gelseydi, bir de bıçağa da şey gelseydi. E, ne derler ona? Bu sarktı. Tamam o zaman bir daha diyecektim de. Adamdaki silaha bak ya. Bende bile öyle silah yok. Lan yanıyor bu. Ya adam. Bizdenmiş. Neyse. Oo, bizdenmiş. Yuh, sahtekara bak. Sahtekar abi, sahtekar abi. Ne yapıyorsun orada? O yakın, yakın. Payo payoya kaç, payo payoya kaç. Aldım mı? Aldım. Göt oldun. Oo, hepsini alıyorum lan. İlk defa bu kadar iyi oynuyorum. Bunun. Kamp ateşi bu muydu lan? Neyse. Güzel. Oo, ama yine de üç kişi öldürdüm mü? dört mü? Bakayım. üç. üç.
Çok amına koyayım. Çok da amına koyayım. Bir de Türk yok galiba. Neyse. Benim adım da bu. Gelirsiniz. Arkadaşlık teklif yollarsınız. Seviniriz. Anan, anan, anan aldım. Oo! Ha! Turret vardı. Bozalım onu. Aa, ben bunu çok seviyorum işte bu. Hemencecik öldürüyor adamı. <coughs> Hastayım ben. <coughs> Hastayım ben bu arada. Özür dilerim hepinizden. Şöyle duralım. Dolsun. Anan, anan nereye atıyorsun? Bir de kusursuz kopya alsaydı daha güzel olurdu. Anan! Sniper takılalım bakalım. Sniper takılalım bakalım. O ne ya? Oo! Anan! Adamda hile yok herhalde. Lan hile misin? Oça bak. Oha lan nasıl? Anan yakıyor. Lan eşit ya. Çıkacağım mı? Çıkacağım. Göreceksiniz siz. Sana abi neden video eklemedim? Abi neden video eklemedim? Dur. Ya. He he ya. Hayalet ediyor bir de bizi. Spa. Hayalete de yol açın. Ha sonunda be. İyi çocuk, iyi çocuk bu. Adam olur senden. Neyse.
Anan anan anan. Oha aldım. İlk defa. Anan. Saklan saklan. Demoman. Demoman. Gördüm seni Demoman. Lan bu kadar gelene mi aç? Buraya kadar gelene mi? Demoman olayım bir de. Bana şey gelmişti galiba. Aynen. Kalkan gelmişti. Kalkan ne işe yarıyor derseniz bakın. Bakın buna yarıyor. Adamlara bir koyuyoruz. Çok eğlenceli lan. Anan anan. Anan. Oha lan kendime de mi zararı? Anan. Anan. Ben şey alayım. Sonra başımıza bela çıkacak. Lan bu bana garip geldi. Neyse. Bir de kusursuz kopyam olsaydı. Güzel olurdu. Oha lan. Lan nasıl öldürdüm? Üç kişi mi? On kişi mi? İmkansız değil mi bu? Abi ne yapıyorum ben ya bugün? Anan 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 anan. Neyse ama nerede lan? Öldüremedim mi? Ha öldürmüşüm. Öldürdüğüme değdi ama. Hey be. Engineer olayım. Şu engineer'ına şeyleri, hareketleri diyecektim ya. Şuradan ilk önce şey yapayım ama. Dispenser koyayım. Daha iyi. Şey. Anan! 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 Ot! Anan! Anan!
Gitme gitme kardeş. Gitme dedim ben sana. Geliyor mu lan? Ot. Olur. Olur. Buraya kadar mı geleceksiniz? Ha. Mouse yazdı da üstünde. Ee, ha şöyle. Saate bakayım. Ha, on bir oldu. Lan bu değil. üç. Tamam artık bize bir şey verecek. Artık kontrol. Şimdi şunu da alalım. Şunu şunu şöyle koyalım. Bunu da alalım. Bunu da böyle koyalım. Dört. Oha! Vur lan vur. Aferin sana.
Yalnız şu adam idare etsin. Çünkü hiçbir bok olmayacak. Şimdi onu. Onu. Hadi, hadi. Hadi. Hadi tamam. Götür beni bakayım oraya. Evet. Oha! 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 Bu kim lan? O yanıma gelseydi yalnız. Yani kötü olsaydı. Şimdi şunu alayım. Şöyle. Anam! Kim var ya? Lan of vurma. Lan yetişmiyor mu? Öldürüyor geliyor. Kaçın bu adam. Anam! <laughs> Bir de gerçekten de bu silahla alıyormuşum. Oha oha oç. Vurma vurma. Oha. Oha ya. Of.
Oh. Ellerim yoruldu vallahi billahi, ellerim yoruldu ya. Neyse arkadaşlar, hepinize saygılar ve saygılarımla şuradan girelim. Hepinize hoşçakalın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.